Ne zaman yürüyüşe çıksam bir güneş banyosu yapmadan eve dönmüyorum. İyot kokusu, deniz kokusu, açık hava, güneş ve en önemlisi D vitamini. Vitamin deyip geçmeyelim, aslında bir hormon ve vücut için o kadar önemli ve değerli bir hormon ki bu videoda bu D vitamininin bir üzerinden geçelim diyorum. D vitamini güneş ışınlarıyla derimize geliyor, derimizden emiliyor, bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttırıyor. Vücut metabolizması için çok önemli. Çocuklarda büyüme gelişme, bizlerde kas kemik yapısının sağlamlaşması için D vitamini olmazsa olmaz. D vitamini almanın en iyi saat dilimi saat on bir ile on beş arasıdır. Bana sorarsanız on bir on bir buçuk ya da on dört on beş arasındaki güneşe kolumuzu, yarım bacağımızı üzerine güneş kremi sürmeden uzatmak e, vücut için D vitamini alımı için yeterlidir. Haftada üç dört gün bile D vitamini bu şekilde vücudunuza alırsanız metabolizmanız için bu yeterli olur. Yapılan birçok araştırma bize D vitamini eksikliğinin, D vitamini yeteri kadar vücut tarafından alınmamasının başta nörolojik hastalıklar, bazı kanser türleri ve hatta bu Covid enfeksiyonunda hastalığın ağır geçirilmesine bile sebep olduğunu gösterdi. Yani D vitamini eksikliği bugün bizim bağışıklığımız ve metabolizmamız için de bu kadar önemli bir vitamin aslında. E, D vitamini güneşten geliyor dedik ama bunu kıran bazı faktörler var. Özellikle güneş kremleri D vitamini vücut tarafından emilmesini önlüyor. Camdan geçen bir e, güneş ışığı varsa bu da cam D vitamininin vücuda girmesini önlüyor. Bu da aynı şekilde e, yeteri kadar D vitamini almamamıza neden oluyor. Birebir maruziyet çok önemli. Güneşe çıkacağız. Hiçbir krem sürmeden, arada bir cam olmadan, benim gibi yürüyüşe çıktığınızda güneş banyosu yapmadan evinize dönmeyiniz diyoruz. Tabii güneşin altında kalıyoruz ama bir de güneş çarpması yaşayabiliriz. Güneş çarpması yaşamamak için de on beş yirmi dakikadan fazla kalmamak gerekiyor. Güneşin en dik geldiği saatlerde, yani saat bir, on iki, bir arasında değil, saat iki ile üç ya da on bir, on bir buçuk arasındaki güneşi kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii üzerimize ince giysiler giymek, beyaz renkli giysiler giymek bu güneş çarpmasını da önler. Tabii su içmeyi ihmal etmiyoruz çünkü güneşin altında kalacağımız için vücuttan su kaybımız olabilir. Ben her spora çıkmadan önce mutlaka iki bardak su içiyorum. Spor dönüşte iki üç bardak su içmeyi ihmal etmiyorum. Ee, eğer tabii yürüyüşe çıkarken bir ince şemsiye de kullanabilirsiniz. Çok fazla güneş olduğunu düşünüyorsanız bunu da bu şekilde, e, dengeleyerek Güneş banyomuzu yapabiliriz. Ne dedik? Kendi bir vitamin ama vücuttaki değeri bir hormon. O kadar önemli ki açık havayı kaçırmamak gerekiyor. Ne yazık ki çağımızda hepimiz kapalı ortamlarda çalışıyoruz. Çocuklarımız bile Covid öncesinde okula gidiyorlardı ve saat yedide sekizde sınıfa giriyorlar. Akşam dörtte beşte sınıftan çıkıyorlar. Ee, güneş ışığıyla yeteri kadar karşılaşamıyoruz. Bu da dünyada ve ülkemizde salgın halinde D vitamini eksikliğine neden oluyor. D vitamini yağda çözülen bir vitamin olduğu için fazlası da vücut tarafından birikebiliyor. Her sene siz yine de Eylül-Ekim gibi bir D vitamini seviyelerinize baktırmayı lütfen ihmal etmeyin. Doktorunuza danışarak D vitamini yeterli düzeyde tutabilmek için D vitamini takviyeleri alabilirsiniz. Ama burada lütfen kafanıza göre almayın diyorum. Çünkü fazlası vücutta birikiyor ve zehirlenmelere neden olabiliyor. Sağlıklı bir yaşam için doğa gerçekten bize inanılmaz fırsatlar veriyor ve lütfen bunu kullanalım. Güneş ışığını, iyot kokusunu, rüzgarı, denizi hissedelim. Sağlıklı bir beden için sağlıklı yaşamaya devam edelim.